Hepinize merhaba. Koronavirüs ile yapılan mücadelenin bir parçasıyım. Kimliğimin, ülkemin, inancımın hiçbir önemi yok. Çünkü topyekün bir savaşın içerisindeyiz. Zaten bizlerin yüzünü görüp tanımanız da mümkün değil. Acılarımız ortak, kayıplarımız ortak, mücadelemiz ortak. Ümit, dünün ve bugünün yaraları üzerine giydiğimiz rengarenk çocuk pijaması. İnanç, görmediğimize inanıp mücadele etmek, ödülü ise inandığımızı görmek. İnsanlık en büyük savaşlarından bir tanesini çiçek hastalığına karşı verdi ve Ekim bin dokuz yüz yetmiş yedide Somalili Ali'nin iyileşmesiyle dünyadaki son çiçek hastalığı iyileşti ve ortadan kalktı. Ben ve arkadaşlarım bu sembolü yapılan bu mücadelenin bir simgesi olarak dünyadaki son koronavirüs hastası iyileşene kadar takacağım.
Hepimiz takacağız.